Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Sokak Kankaları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gerisini
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sokak Futbolu 5'i çekeceğiz. Ne gülüyorsun?
<laughs>
Sonra Sokak Futbolu 5'i çekeceğiz.
Ben bu.
Takımlarımız şöyle, konuşamadık. Ben Efe, onlar ikisi. Hatta şöyle kenara geçelim Efe'ciğim, gel.
Biz böyle iyi kankayız ya, merak etmeyin, yeneceğiz.
He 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 he.
Böyle.
Yeneceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi şuralarda skorları görüyorsunuz bizim.
Biz.
Sokak Futbolu 5.
Şurada bak. Ya şurada
Evet.
Hayır hayır, şurada şurada solda.
ya da şurada.
Sokak Futbolu 5'e özel bu maçımız 7'de bitiyor.
10 olsun ya.
Bakarız.
Kanka 15.
İki kişi hiç kısa sürerse onda biter.
Arkadaşlar onlar biz maçın ortasında falan karar vereceğiz.
Aynen.
Hemen bir daha şey demeden önce hemen bu 4 haftanın en çok gol atan 4 ismini 5 ismini şuraya hemen sol tarafta açıklar Yunus.
Evet. Ben editörüm.
Şu an goller.
8 golle Efe şu an gol krallığın durumunda.
El Primo.
Diğerleri size 3'er golle 3.
Biz ikimiz 3 gol 3 asist yapmışız. Bu başarı.
Bakalım bu
0 gol 0 asist.
Devam ki.
Ben maça gelmedim
maçta
6 tane
ki.
kaç olacak goller?
kendi kalesine gol.
Evet.
Hadi o zaman biz hemen videoya geçelim.
Geçelim.
Hi guys bro.
Girdi.
Buraları montajı kesme.
Tamam, kesmeyiz.
Kadir'in gözü.
Arkadaşlar kaleyi gösterelim. Rakip takımın kalesi. Yani bunun adı neydi lan?
Ben de Kadir'im.
Kadir. Haybo.
Buradan.
Türkiye tekerleğin burada. Güzel.
Evet. Şimdi kameraman Bey.
Ellerine vereceğiz.
Top onlarda, biz kalecisi.
Kameraman Ali mi?
Evet.
Ali mi? Kameraman şuraya <laughs> şu turuncu arabanın ön tekerine bir zoom alalım.
Kameraman. Zoom.
Evet, Efe'yi görüyorsanız bizim kalemiz orası.
İki topun olduğu yer arkadaşlar.
Hayır, Efe'nin olduğu yer ve saha biraz kameradan küçük gözüküyor olabilir ama uzak.
Laf soktum. Laf soktum.
Hiç uzatmadan maçımıza geçelim.
İki topun yer.
Oo!
Kaleden çıkman var ama çok açılma.
Sokak futbolu ve eşek.
Dur araba.
Selim, Selim.
Araba geliyor. Efe gol sokma lan. Geç arkaya. Kişilik yapma.
Santra yok oğlum, düzgün başlayacağız.
Aç videoyu. Videoyu aç.
Kadir arka bende.
Aç.
Kadir bas.
Hayır.
Arka bende, sen bas.
Ya kaleye vursana iyi ya.
Allah da topçusunun belasını vermesin.
Hadi git.
Şu anda gitti.
Hadi vursana Kadir ya.
Ya ne koktu ya, canım çekti.
Yunus'u
Evet arkadaşlar, Ramazan'da çekiyoruz bu videoyu.
önüne atla, önüne atla, önüne atla.
Allah Allah. At bana, ben de pas atayım sana. At bana, pas atayım.
Sen de çalım yiyeceksin, biliyorum seni.
Ben jokerim. Al.
Hayır ya.
Var var, jokerim ben. Size de veririm pas.
Bitir artık. Yemiş koşsana, ne bekliyorsun?
Al elini. Al.
Koş hadi koş.
Bırak.
Gelişini al sana.
Gel. Gel gel.
Faul oğlum, tuttu çekti adamı, neyi tuttu?
Enes'e tutmaktan sarı kart veriyorum.
Yuh.
Bir daha yaparsan siktirsin.
Ya adamı tuttu.
Bu arada arkadaşlar kırmızı kart 30 saniye oyun düşürdü.
Bir dakika mal.
30.
Bir.
Kaleye geç.
Ya git lan.
30 saniye gözün kapalı geçiyor.
Bir golünü kaleci.
Salak sen de oynayacak. Görürsün.
Selamun aleyküm. Tıt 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 tıt. Efe bu boyla kafa atmaya çalıştı az önce.
Ne yapayım, rövaşataya mı kalkayım?
Amuda kalksaydın.
Başlamadım adam.
Ha.
Allah bana geliyordu. Selamun aleyküm.
Bu arada arkadaşlar Kadir'den de gitti.
Taç. Kadir'in götünden çarptı.
Güzel vuruştu ama kaleye gitmedi. Kadir'e çarptı.
Ver korneri.
Yunus'a.
Ne konuyor?
Ne korner?
Oğlum kendi attım var mısın?
Taç.
Hayır taç.
Hayır oğlum, Kadir'e çarptı.
Ver onlara.
Al taç.
Kaç
Efe gel sen kullan.
Tut tut inat. Gol değil ki. Buradan geçti.
Boru. Boru. Arkadaşlar gol değilmiş he. Boruymuş.
Gol.
<laughs> Bizim meşhur hareketimiz. O videoyu da şuralardan görebiliriz.
Sokak futbolu. Sokak futbolu 3'teki hareketimiz.
3 mü?
Evet. Yok 5. 5'i <laughs> şu an çekiyorsun. Bir dakika ben kaleye gideyim.
Evet, kaleye go to the Efe.
Ama çok güzel gol bu. Çok. Aydın gibi ha. Aydın da atmıştı bir kere öyle bunu.
Arkadaşlar Aydın'ı tanımıyorsunuz bence.
Aydın. Evet, o kanallarımızda yok. Onunla kavgalıyız birazcık.
Küsüz diyelim.
He. Ama insanlar hayat boyu küs kalmayabilir. İlla ki barışır.
<laughs> Neden nasihat değilsin?
Efe ne ama felsefe mi yapıyor bize burada?
Efe Hatipoğlu.
Sen biraz geri. Ben gidiyorum, sen geri kal. Tamam.
Efe Hatipoğlu.
Geç hadi. Geç.
Oğlum lan bir tane videoya Efe Hatipoğlu diye böyle Efe'nin kafasına koyak.
Bunlar ne yapıyorlar?
Bak.
Onlar araba çalıyor.
Oğlum zaman baştan beri.
Ha.
Ha, keseriz.
Tamam kes.
Ananı.
Zaten gırgır şamata yaptık.
Dın dın dırırın başladı.
Güzel gol attı mı lan?
İyi. Ne diyecektim? Hadi video açık mı?
Aç.
Bu mallar hala topu almaya çalışıyor.
Video açık mı video?
Açık mı?
Açık karşım.
Evet arkadaşlar. Öyle sorular sorabilirim. Normal.
Kadir'le Geographic World.
Evet arkadaşlar, bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Simit videosunu da oradan veya buradan ulaşabilirsiniz.
Ne videosu?
Simit.
Nereden ulaşabiliriz?
Simit. Eğer ya yukarıda.
Şu bu tarafta. Evet, uzaya.
Ha, git git uzaya bak, bak orada
Orada i butonu gözüküyor arkadaşlar, görürsünüz.
Bakayım. Aa bak şurada iyi var.
Evet arkadaşlar, orada eğer demiştik Selim 25 like gelirse bir iftarımızı açacağız dedik. Herkes adam başı 5 lirayla. Zaten herkesin alacağı belli de belki farklı bir şey alır. Genellikle herkes çiğ köfte dürüm alacak. Bir de kola mola alır yanında diye düşünüyorum. Yani tam bilmiyorum.
Ama arkadaşlar 25 like Ramazan biterse ve biz o videoyu çekmemiş, hala çekmemiş olursak kusura bakmayın diyelim.
Hayır oğlum çekeriz 25 like geçmesin. Öyle 20 like veya 10 geçse de olur. Ramazan. Evet. Şimdi gelin arkadaşlar. Arkadaşlar beni takip edin.
Efendim götü.
Ne yapıyor bunlar ya abi?
Bak benim resim
Elmas çıkartıyorlar.
hocam şey bir şey vardır, sözü vardır müthiş.
Ne?
Ne biliyor musun?
Ne?
Sanat bahane, götü şahane.
Hadi.
Yapamadım. Salaklar buradan istesenize.
Salaklar orada ittirsenize, orada çubuğu var.
Kendin yap.
Asım sen misin? Tamam dersin ne zaman bitiyor?
Nerede o top?
Tamam gel göster sonra.
Merhaba. Aa bekle, çıktı buradan, çıktı.
Al, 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 al.
İttir az daha. Az daha ittir.
Bak.
Az daha çıksana.
Selim bir sen açık tut, tamam mı kamerayı?
Yavrucuğum. Az daha
Aç bakayım.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Top alma maceramız sona erdi arkadaşlar, bunu ekleyelim.
Misi kamp. Hadi lan. Elimle çarptım.
Uy uy aa oo.
Lan. Olmadı.
Aa! Arkadaşlar bir skoru görüyorsunuz zaten.
Boş boş gol at yediler.
Gol gol.
Yok, yok geldi.
Kullan abi. Ay ben kullanamıyorum.
Ya kullan abi biraz. Ya sen ne kadar
Ya Yunus'u çek, Yunus'u kardeş, sen nasıl bir aklın var ya?
Dur dur sadece çok kontrol et.
Oha, Ferrari geliyor arkadaşlar. Götürün kaçar iş.
<laughs> O motor ananı inşallah.
Burayı kes abi.
Sanki Ferrari sürüyor ya.
<laughs> Oğlum Ferrari'de böyle ses çıkmıyor. Hala basınca bak.
Var peki lan.
Bize olmayan kafana sola. He?
Yunus.
Efe. Efe o.
Ya ama nasıl yersin?
Oo, Efe'ye bak be. Büyümüş de küçülmüş de klasik hareketle gol atarmış.
Bilerek gol yiyor ya.
5 ya da 7'de bitiyor arkadaşlar.
Böyle bok.
Efe golünü Efe gol krallığının puanını 9'a çıkardı.
Ben de 4'e.
Asistim de oldu. Bunu asist açtım. 9 gol 4 asist oldu.
5 asist.
Ha 5 asist pardon.
Efe'ye bak be. Yılın Haaland'ı be.
Aa, dur bir dakika.
Yok Mbappe'si ya da.
Bir dakika. Dur, dur. Arkadaşlar şimdi saçma oluyor. Buraya basıp bir daha niye zıplıyorum? İşte zeka yok ki.
Beyin olsa.
Şu an 2-0 5'te bitecek.
Böyle yapıyor böyle zıplıyor sonra bir daha.
3 bunlar 3. golü yerse Enes'i yine ben geçeceğim.
Hadi.
Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar.
Var.
Selim ikinci videoda ağırlayacak. O da sokak futbolu 6 ya da başka.
Atamayacağım biliyorum, oraya gidecek.
6'yı da çekek oğlum ya. Aynen 6'ya çekek. Yedekte kalsın.
Arkadaşlar bu arada şakır şakır yağmur yağıyor.
Shakira Shakira ya yok. Shakira Shakira. Şakır şakır diyor ya.
Sürekli deniyorum.
Yunus. Yunus aşırtma gol be.
Kadir ne yapıyorsun ya?
Yunus mis.
6 asist.
Bu maçta normal gol yok. Hepsi müthiş gol attılar.
Dur şöyle yap. Hareketi yap. Geri de.
Efe çok ileride alıyorsun. Gol!
Arabanın sahibine geçmiş olsun diyorum.
Hayır. <laughs>
Gol arkadaşlar.
Sana arka odaya çevirip bir şey göstereceğim de.
Sen montajla onu düzelt oraya. Gol.
<laughs> Topu koyarız, uzaya gidiyor bu. Evet, Selim'imiz kükrüyor.
Özel harekat gelince topu alır.
Ya dur ya.
Ya Selim mal mısın?
Ha abi sikin.
Abi yarın başlayacağız.
Atamam.
Bir daha ayağından kaçarmış o top.
Hani abi?
Başla.
Evet maç başladı.
Kadir ileri geç diyorsun da hele bir atama, hele bir atama.
Kadir, Kadir.
Salak ya, yemin ederim geri zekalı ya.
Al. Salak ya, yemin ediyorum var ya. Ben sana şimdi ne diyeyim?
Gol.
Nereye bak?
Gol sekme var.
Çekti.
Sekme var.
Yok.
Bana ne?
Arkadaşlar bunu bilinçliyim.
Abi sen hemen önden. Yürü önünden.
Uğur Enes
Kadir al. Aşağı yeniden başla.
Bir tane şu bizi kovdu.
Adam diyor ki bey, arkadaşlar adam diyor ki siz 18 şunu tut, tipim kayıyor. Ya Selim mal mısın? Adam diyor 18 zaman yasak diyor. Adam böyle kendisinde 18 aklı var. İki çocuğun beyni var ama.
Saha vardı orada, ne güzel oynayacaktık. Piç kal çıkardı biz oradan.
3 yaşındaki çocuğun beyni var.
Oraya ördek sesi vardır orada, piç diyor.
O yüzden arkadaşlar mekan değiştirdik.
Oraya benim dediğim yer ördek.
Mekan merhaba.
Burası bizim mahalle. İstediğimiz yerde oynarız beyler. Hadi başla.
Tam tam.
Altıyı çeker, o altı okula çek oğlum ya.
Kameramanımız Selim orospu oğlum.
Usta. Direğimiz.
Küfür etme.
Diğer kalesi de şu diğer amımın patlağından şey. <laughs> Evet şimdi top.
Buraları hep ördek sesi koy. Tamam daha etme abi. Artı 18 yiyeceğiz ama en sonunda.
Evet şu an <laughs> Efe ilerliyor. Efe 3. 9 10. golünü atamadı. Kadir. Kadir.
Gol oluyordu lan.
Gol olmadı ama.
Oğlum oluyordu ama.
Efe top nasıl geldi bilmiyoruz. Yunus. Yunus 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 ama olmadı. Şu an top Enes'te.
Gel bana, bana gel.
Enes ilerliyor. Enes kurtardı.
Gol.
Del del.
Gol abi.
Del.
Hayır ya.
Tuttu.
Kalenin içinde gol.
Değil, içeride.
Gol değil.
Buradayım ben.
Korner.
Kalenin içinde sakın oğlum. Lan korner ver.
Alın kornerinizi.
Oğlum bak artı 18 diyeceğiz.
<laughs> Evet şu aman başlayacaklar şimdi.
Kaleye vurabilir.
Şu Enes'in götüne bak be. Üf.
Kaleye vurar abi ağlama.
O kaleye kesiyor adam. Sıfır mı orası?
Sıfır tabii. Atar.
Allah bana geliyordu.
Tamam sekti.
Evet gene kurallarımızdan biri olan çarpma yoktu. Hadi Efe. Efesiz, Efesiz, Efesiz. Efesiz. Efesiz.
Sekti valla.
Sekti arkadaşlar ya.
10. golüne çok yaklaştı.
Burunla. Burunla vurmuştum.
Bu amına.
Oğlum artı 18 yemin.
Aa, Enes başladı. Enes bacak arasından kaçırdı. Yunus şimdi pres yapıyor.
Yunus kale. Kaleci Yunus.
Ana Allah.
Yunus kaleci.
Gel. Oğlum kalenin oradasın, gel bana desin al.
Evet. Kale topu aldı. <laughs>
Hayır ya sen
Geçmiş olsun. Oraya kaçtıysa geçmiş olsun.
Neredesin? Kadir duvarla voleybol oynuyoruz.
Efe ben başlayayım, sen başla.
Ana şansa bak lan. Buraya kaçacaktı.
Hadi.
O ağaç sallanıyor.
Bir like. Video kaç dakika?
Ses.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ezan okunuyor.
Ezan molası verdik arkadaşlar.
Dur dur dur. Dur topu da bırak.
Hiç koşasım yok.
Karşı yine ben gireyim.
4-1.
Hayır oğlum zaten.
Kes sesini sen lan. Gel gel, sıkıyorsa gel.
Kaleciyim desene geri zekalı.
Oğlum şunu göremiyorum ki.
Defans olarak nasıl oluyorsun?
Sen de. Bitiricilik. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel.
Lütfen Fatih. Hadi 10. gol atayım ben. Vur at. Ne yapıyorsun arkadaşlar? Ne yapıyorsun?
Bana uzaklayayım ben.
Ya ağzına.
Ay! Ay diyor.
Ay. Gol atayım.
Gel yavaş yavaş.
Ay. Ay. Ay.
Zaten buradan.
Bana ne, çık.
Ya ne bana
Ne çık, adamım var.
Adamı kapat.
Ya oraya geçsin.
Kaleciyim.
Ya ben Yunus'a vermem.
Verme sen verme.
Atacak golü. Atmayacak. Vallahi de.
Yemin ederim.
Salak.
Geç.
Gel.
Hadi gol.
Vuramayacak, izle.
Sekti gitti bu arada.
Yok.
O nasıl sekti?
Salak hayır. Gol.
Arka gitti.
Oğlum buraya çarptı top. Ay 4-1.
Tamam. 10. golümü at. Hadi yolla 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 hadi yürü. Bak ibnelik yapma. Helal hadi aç gidelim. Çabuk çabuk çabuk. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. 10. golümü bu sefer atacağım. İçime doğdum. Müzik
Could you be the one?
geri kapat müziği. Oraya patlamalarını koyma. Oturup
Arkadaşlar kameramanımız işte kameramanımız üzgün.
Çok güzel sen.
Ya sen 2-0.
Boş toplara gelemem. Ya oğlum. Dur dur. Enes çık.
Uy. Uy.
Vurma! Ya arkadaşlar 10. golümü atamam. 6'da bitiyor.
Yo yeter.
Tam 7'de bitiyor.
Ne?
Tamam sen. Bitti zaten maç bitti.
Kapanışa geçelim, kapanışa.
Ağlıyor ağlıyor.
Ya.
Ağladı.
Hadi kapanışa geçelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Yendik. 10. golü atmadı. Attırmadı.
Ben 7 gol attım. Bu 3'te kaldı.
Ne?
4 golü var onun.
He şeyde.
Maç 7'de mi bitti?
Gençler topunuzu kaçırdım, kusura bakmayın. Arabanın altında.
Söyle.
O ben 2 gol attım.
Evet. Evet.
Bir gol attım.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. 15 ya da 20 like atmayı unutmayın. Abone olup zil işaretini açabilirsiniz eğer ne zaman video yüklediğimizi görmek için.
Arkadaşlar bir şey eklemek istiyorum. 20 like'da soru cevap 2 videosu gelecek. Onu söyleyelim.
İnşallah amin.
Ya da Among Us 2.
İyi.
Among Us 2 olsun bence, çok iyi olur.
Gerçek hayatta. Tamam olur. Şimdi görüşürüz. <laughs>
Aşağı.